Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Matematiksel işlemlerin sonucuna hızlı şekilde ulaşabilmek adına iki sayının toplamının veya farkının karesinin hesabı, hatta karelerin farkının hesaplanması için birer özdeşlik keşfedilmiştir. Şimdi arkadaşlar bu birer özdeşlik keşfedilmiştir dedikten sonra dördüncü cümleye baktığımız zaman özdeşlikler A ve B gerçel sayı olmak üzere demiş. A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare ya da A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B şeklindeki ifadelerdir diye devam etmesi gerekir. Sonrasında nasıl devam edecek? İşte bu özdeşlikler diye bakın önce dördüncü cümlede verdikten sonra üçüncü cümle gelmeli. Bu özdeşlikler kullanarak cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırma işlemi veya çarpanlarına ayrılmış cebirsel ifadenin en sade halinin yazılması işlemi yapılabilir. Sonra ikinci cümle gelmeli. Özdeşlikler kullanarak aynı zamanda dağınık halde verilmiş toplama, çıkartma, çarpma işlemleri çok hızlı şekilde hesaplanabilir. Bütün bu keşiflerin ve süreçleri hızlandırmanın yegane temeli süreci daha basit bir halde ilerletebilmektir şeklinde devam etmeli. O halde arkadaşlar 2 ile 4'ü yer değiştirmemiz gerekiyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir.